Dezenfekt yapılıyor. Çok mutluyuz. Yani pazartesi açılacak.
Tek kullanımlık bütün her şeyimiz, hijyene önem veriyoruz. Kendi sağlığımız ve müşterilerimizin sağlığı için her şeyi düşünüyoruz ve müşterilerimizden de maskesiz gelmemelerini rica ediyoruz.
Berber, kuaför ve güzellik merkezleri açılmak için gün sayıyor.
Mesafeli koltuklar, tek kullanımlık manikür setleri, normalleşme sürecinin ilk adımı olarak pazartesi günü hizmet vermeye başlayacak olan kuaför, berber ve güzellik salonundaki hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor.
Faaliyetlerine 21 Mart'tan bu yana ara veren kuaför, berber ve güzellik merkezleri 11 Mayıs'ta yeniden mesaiye başlayacak. Ancak hijyen ve sosyal mesafe kuralı uygulanacak. İkinci bir karara kadar da randevu sistemi geçerli olacak. Ayrıca çalışanlar ve müşteriler maske takacak. Müşteriler işleme göre maskesini çıkarabilecek. Havlu ve önlük gibi malzemeler tek kullanımlık olacak. Berberlerde jilet ve ustura kullanılmayacak. Kadın kuaförleri ve güzellik merkezlerinde ise cilt bakımı ve makyaj işlemleri yapılmayacak.
Müşterilerimize tek kullanımlık ürünlerle hizmet vereceğiz. Tabii müşterilerimizden de beklentimiz gelirken tedbirli bir şekilde gelmeleri, maskeli bir şekilde, yanında tekrardan herhangi bir refakatçi olmadan gelmeleri.
Hazırlıklar son sürat devam ediyor. Dezenfekte çalışmaları sürüyor. Tek kullanımlık malzemeler temin ediliyor.
Bir defa girmeden önce randevu alacak. 3 kişi çalışabilir burada. Niye? 1, 2, orada da 3 kişi. Her şey bir kere kullanımlık havlu, bir kere kullanımlık penuarla başlayacak. Alet ve edevatları, koltuğu dezenfekte edilmiş. Her müşteriden sonra da kalktıktan sonra koltuk temizlenecek. Aletler temizlenecek. Tekrar buralar temizlendikten sonra ikinci müşteri alınacak.
Hijyenimize de çok iyi bir başlangıç yaptık ve bunu sürekli devam ettirecek şekilde de planladık. Biz hazırız, bekliyoruz.